Make some noise. Here he comes in and
Sahil Güvenlik Karakol Komutanlığı Binbaşı.
Joshua. Don't be shy, ladies and gentlemen. Scream.
Şimdiye kadar yirmi dördüncüsü yapılmış bu önemli festivali yapan, başlatan, bugüne kadar emek veren, para veren, sponsor olan kim varsa hepsine şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Büyükşehir Belediyesi olarak Alim Başkan'ın bu çabalarına, Fethiye'mizin bu çabalarına destek olmaya gayret ediyoruz. Bundan sonra da daha da artan bir yine ölçekte destek olacağız. Çünkü bizim bu güzel topraklarda, bu güzel coğrafyada yapacağımız her etkinlik dünyaya örnek olacak etkinlikler olmalıdır. Sıradan bir iş yapamayız. Mış gibi yapamayız. Bir şey yapıyorsak gerçekten de Cannes Film Festivali gibi, Monaco Yacht Show gibi veya diğer dünyanın her yerinde yapılan o çok önemli büyük festivaller gibi ses getirmesi, aynı zamanda da buraya dünyanın her yerinden misafirleri çekmesi lazım.